Herkese merhabalar sevgili aslanlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili aslan, lütfen fincanıma doğru odaklan ve niyetlerini, dileklerini söyle bakalım. Sesli bir şekilde söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım bugün için sizlerle neler konuşacağız, neler anlatacağız. Hep birlikte izleyip görmüş olacağız. Eğer niyetlerini tuttuysan senin için başlıyorum. Neyse halin çıksın falın dediğim fincanınızı şöyle bir açıyorum bakalım. Hadi bakalım neler göreceğiz, neler anlatacağız. Evet, şöyle odaklanın lütfen. Hemen ben de yorumlarımı sizler için yapacağım. Dışarıdan da bazı tabii ki figürler var. Onları da anlatmak istiyorum sizlere ama burada şimdi sevgili dostlarım, isminizde veya soy isminizde Trabzon'un T'si varsa bir deve geliyor. Dışarıdan gelecek bir nasibi gösteriyor bizlere. İnşallah bu nasiple birlikte bir mutluluk sevinci yaşarsınız ki burada herkes birbirinin elini sıkıyor. Yani bu şeyin üstesinden geldik, dileklerimiz gerçek oldu ya da işte e, bu durum bizi mutlu etti dermiş gibi hepiniz birbirinize bir sarılıyorsunuz, el sıkışıyorsunuz diyebilirim. Bu konu bana bunu gösteriyor. Ve bir de arkadaşlar burada e, sizden af dileyen bir kişi olabilir. Yani size gelecek ve sizden af dileyecek. Burada hani elini uzatmış. Diyor ki beni affeder misin dermiş gibi elini uzattığını gösteriyor. Ya da benim elimi lütfen bırakma. Eğer bırakırsan ben bir boşlukta sürüklenirim de diyebilirsiniz. Birilerinin elini tutabilirsiniz arkadaşlar. Bana bunu göstermiş oluyor. Şimdi içeriye doğru bir bakalım. Fincanın içerisinde neler var? Hayatınızda eğer ışık bulamamışsanız, yani bir yol bulamamışsanız, bu yolda bu yolda tutturamadım demişseniz eğer, inşallah size açılan çok güzel ışıklı bir yol var arkadaşlar. Hayatınızda yaşadığınız problemlerde, sıkıntılarda, yani yapmak istediğiniz her bir şeyde yapamadığınız ne varsa bu konuda çok güzel bir ışığa sahip olacaksınız diyor. Güzel şeyler var diyebilirim. Ve e, kelebek görünmüş arkadaşlar. Kelebek demek zaten değişim dönüşümü gösterir. Bir dönüşüm olacaktır hayatınızda ama bu sizin davranışsal dönüşümünüz olacaktır. Çünkü davranış konularıyla alakalı yaşamış olduğunuz bir şeyler var. Ee, yani birilerine karşı davranışınızı değiştirebilirsiniz diyor burada, birilerine karşı. Ve elinizi böyle yapmışsınız. Yani burada diyorsunuz ki artık ben ne yapayım? Yani elimden gelen her bir şeyi yaptım. Daha hala bunun da üstesinde bir şeyler istiyorsunuz. Daha ben ne yapabilirim diyorsunuz. Ya da bu konu hakkında bir şey bilmiyorum diyebilirsiniz. Birilerine karşı bilmiyorum kelimesini daha fazla kullanabilirsiniz ki hani durum içerisindeki o enerjiyi almak istemediğinizden dolayı bilmiyorum kelimesini daha fazla kullanabilirsiniz diyor burada.
Bir şeyleri not ediyorsunuz arkadaşlar. Yani önemli tarihleri son zamanlarda not edebilirsiniz. Bu tarih benim için önemli diyebilir, bir ajanda tutabilirsiniz. Belki anılarınızı kağıda dökebilirsiniz ki çok güzel bir şeydir anıları kağıda dökmek. Çünkü hayatınızda, beyninizde tuttuğunuz şeyler sizi daha fazla rahatsız eder. Ama bir kağıda yazdığınızda, bir kağıda döktüğünüzde o sizi daha da çok rahatlatır diye düşünüyorum arkadaşım. Ve burada Ve burada arkadaşlar şöyle söylemek gerekirse, hani bir şeyi böyle bir toparlamaya çalışıyorsunuz. Yere dökülmüş bazı şeyleri toparlama içgüdüsüne düşmüş olabilirsiniz. Hani bir şeyler dağıldı ve toparlıyorum diyeceksiniz burada. Evet, sincap görüyorum arkadaşlar. Sincap çok güzeldir çünkü e, meşe palamutlarını genelde saklı bir yerlere saklar ve onu unutur. Ve unuttuğu şeyin de e, ağaca dönüştüğünü bilmez. O yüzden sevgili dostum, geçmişinde eğer e, bir şeyi saklamışsan ya da unuttuğun bir şey varsa, şu, hani bir işi yapıp da unuttuğun bir şey varsa o senin karşına güzel bir şekilde dönüş sağlayacak diyor. Unuttuğun şey sana mutluluk getirecek. Ben bunu unutmuştum. Allah Allah, nereden çıktı bu, beni mutlu etti diyebilirsin sevgili dostum. Evet, yani burada arkadaşlar yaprak almışsınız. Yaprakla kendinize yelpaze yapmış gibi böyle bir sallayıp duruyorsunuz arkadaşlar. Yani burada e, yani yaprak canlı bir şekilde görünüyor. Bu güzel bir şeydir. Yani sizin hayatınızda canlandıracak, sizi ferahlatacak bir sürpriz gelişme olabilir diyor burada. Evet. Ve sevgili dostum, bir at görünüyor ama atın kuyruğu o kadar güzel ki yelesi, kuyruğu harika bir şekilde çıkmış. Nasibiniz, kısmetiniz size doğru gelecek. Atınız şahlanacak. Bir şahlanış dönemine geçiyorsunuz diyebiliriz aslında. Yapacağınız işlerde gerçekten güzel kazançlar elde edeceğiniz, muradınızı aldığınız durumlar olacağını, belki de miras işleriyle alakalı ilgileniyorsanız güzel bir pay size düşebilir. Bununla alakalı durumlarda elbette ki olabilir. Bir şahlanış dönemindeyiz diyebiliriz. Biz buna düşmüşsünüz ama artık kendinizi yere yerden böyle kaldırıyorsunuz. Tam böyle oturmuşsunuz arkadaşlar yere ve oradan bir kalkış sergiliyorsunuz. Çoğu kez düştüm ama kalkmasını da bildim. Kimsenin elini tutmaya gerek yok. Ben kendi elimi tutarım diyorsunuz. Burada evet. Bir horoz görüyorum arkadaşlar. Size diklenen bir insan var. Yani böyle nasıl desem e, devamlı olumsuz konuşan. Hatta e, yanında da M harfi görüyorum. Bu da e, duygusal anlamda olumsuz konuları gösterir. Yani bir düşe kalka bir duygular var diyebilirim. Bu kişinin yaşamış olduğu duygusal problemleri size karşı yansıtıyor olabilir, dikleniyor olabilir ama karşısındaki aslan olduğunu farkında değil bence. Çünkü horoz olması hiç önemli değil ama aslan burcu bir ayağa kalkarsa eyvah eyvah deriz yani biz burada. Evet.
E, hayatınızda kaleler varmış. Yani bu kaleler sizin aslına bakarsanız bir sınırınız olmuş diyebilirim. Yani her bir şeye bir kale örmüşsünüz. Hep bir duvar örmüşsünüz. Ben kendi içimde kendi kalemi korumaya çalışıyorum diyorsunuz. O yüzden benim bir sınırlarım var. Eğer ben bu sınırları çizmezsem kendimden ödün vermiş olurum diyorsunuz. O yüzden birilerine bir sınır çizebilir. Ee, onlara karşı kaleler kurabilirsiniz diyor burada. Ve biriyle bağlarınızı koparabilirsiniz ama bu kişiyle bir akrabalık bağlılığı yok diyebilirim aslına bakarsanız. Ee, bununla bağlarınızı tamamıyla koparacaksınız. Belki de sadece zorunda kaldığınız için konuşuyor da olabilirsiniz diyor burada. yirmi üç gün içerisinde bakın, yirmi üç gün içerisinde ya da Ağustos'un yirmi üçünde diye nitelendirelim biz bunu. Burada devletle alakalı bir işlerinizde yeni bir adım atabilirsiniz. Ben bunu unuttum, bunu da sunmak istiyorum diyebilirsiniz. Bir yerlere bir belge sunabilirsiniz. Bunlar da elbette ki olabilir ama devlet işleriyle alakalı tamamen e, konu diyebilirim. Bir vücutta iki kafanın olması düşüncelerinizde çelişiyor olabilirsiniz diyor burada. Ve aynı zamanda bu Yunan mitolojisinde yön bulmayı da gösterir. E, yönümü arıyorum, yön bulmaya çalışıyorum diyebilirsiniz. Kendi yönümde nereye gitmem gerektiği henüz e, nasıl olduğunu bilemiyorum diyebilirsiniz. Eğer isminizde veya soy isminizde Hatay'ın H'si varsa sevgili dostlarım ve burada e, iki tane aslanlı kapının ortasından geçtiğinizi görüyorum. İki aslanlı kapının ortasından geçmeniz, burası benim gücüm, kudretim. Yani ben güçlüyüm, güçlü olduğumu da farkındayım ve ben bu yolda inşallah yürüyorum diyeceksiniz. Aynı Anıtkabir'de ya da işte sevgili dostlarım e, Çorum'da var bildiğim kadarıyla Hattuşaş e, Krallığı'nın kapıları, e, iki aslanlı kapı vardır. Onu gösterir ve buradan çıkıp geçiyorsunuz, güçleniyorsunuz diyebilirim. Bir itibar kazanmakta söz konusu diyebiliriz. Ve burada arkadaşlar bir bukalemun var. Bukalemun renk değiştirdiği için renginin ne olduğunu bilmediğiniz bir kişiyle arkadaşlık kuruyor olabilirsiniz. Bu arkadaşlığa lütfen dikkat edin. Çünkü kendisi e, rengini belli etmediği için de size düşmanlıklar yapabilir. Olsun ama siz aslansınız. Dediğim gibi siz her şeyin üstesinden gelebilecek pozisyondasınız. Ön sezileriniz çok önemli sizin için. Çünkü zaten sez, yani sezgileriniz, sezileriniz, hatta rüyalarınız bile sizde bir işaret uyandırır. O yüzden sizin sezgileriniz o kadar kuvvetli ki karşınızdaki insanın ne amaçla size yaklaştığını çok iyi biliyorsunuz diyebilirim. Ve ortada bir güneş var. Hatta size de göstereyim. Ortada bir güneşin olması bir beyefendiden gelecek bir destek. Belki babadan gelecek bir destek, erkek kardeşten gelecek bir destek, erkek evlat, eş gibi kavramlarında güzel bir destek olacak. Dost da olabilir. Tabii ki bu e, güzel bir destek göreceksiniz. Burada burnu uzun bir kişi görüyorum. Burnu uzun bir kadın olarak düşünüyorum ben bunu.
E, eliyle size bir elma uzatıyor. Lütfen karşınızdaki insanların fikirlerine dikkat edin. Yanlış bir fikir sunabilir. Ya, elma demek yasak bir şey demektir. Burada öyle nitelendirilir çünkü e, yasak bir şeye sizi azmettirmeye çalışabilir. Dikkatli olun. Yasak olan hiçbir şeye elinizle dokunmayın ya da fikirlerini almamaya çalışın. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Vermiş olduğum emeğin yalnızca karşılığını beklemekteyim. Sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda Instagram adresimiz de mevcut. Falhanem sıfır bir yazılı Instagram adresimizden bizleri bulabilir. Ee, ve orada da bizlere desteğinizi sunabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle tabii ki tabağımı da sizler için göstermek istiyorum. Akmasını bekliyorum sevgili dostlarım. Evet, şöyle bir bakın. Harikasınız. Dışarıya kapalı bir hal var. Yani burada dışarıya kendimi kapattım diyebilirsiniz. Son zamanlarda e, insanlardan bir irkildim ya da e, yani insanlar artık benim tek dostum olmamaya başladılar diyorsunuz. Hatta hayvanları daha çok sevmeye başlamışsınız diyebilirim. Çünkü bir köpeğin başını okşuyorsunuz burada. Hayatınızdaki enerjiyi değiştirebilmek için artık kendimi hayvanlara vurdum. Çünkü onlarla iç içe olmak bana iyi geliyor diyebilirsiniz. Eğer iç içe değilseniz bence bir kedi başını okşamak, bir köpeğin başını okşamak gerçekten güzel gelecektir. Bence bunu bir deneyin derim sizlere. Ve bir helikopter var arkadaşlar. Önemli bir yere icabet edebilirsiniz. Hızlı e, kararlar alabilir ve bir anda e, aldığınız haberden dolayı uçabilir, bir yerlere hızlı bir şekilde gidebilirsiniz diyor burada. Ve Ee, arkadaşlar burada bir semazen var. Ortada gerçekten çok güzel bir şekilde çıkmış. Semazen böyle boynunu bükmüş ve eli yukarıda olarak gösteriyor. Yukarıdan aldım, e, yeryüzüne dağıtıyorum e, diyorsunuz. Burada aynı zamanda e, oradan geldik oraya gidiyoruz e, ve ben ilahi bir şeyde döne döne e, yanıyorum. İlahi akışta bir şeyler bekliyorum diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve burada çitler gerilmiş, çitin arkasında kalmış bir hanımefendi var burada. Belli ki size ördüğü duvarlardan kasıt siz de artık yorulmuş olabilirsiniz. Devamlı yanlış tavırları ya da yanlış e, düşünceleri ya da size karşı uzaklığından dolayı yorulmuş, bitkin ve sıkılmış olabilirsiniz. Burada fazla naz aşık usandırır lafına gelir bu işte. Yani burada biraz usanmışsınız sevgili dostum. Bir kayık hazırlamışsınız arkadaşlar. Bu yer bana ait değil. Ben ait olduğum yere gitmek istiyorum diyorsunuz burada. O yüzden bir kayığı hazırlıyorsunuz diyorum burada. Ve isminizde veya soy isminizde Adana'nın A'sı varsa burada bir kuğu çıkmış arkadaşlar. Kuğu itibarı gösterir.
E, hoşnut kalacağınız bir itibar olacaktır. İş hayatınızda bir kıdem atlama, terfi olma, isminize bir isim katılması gibi durumlar, bir sıfat katılması gibi durumlar olacaktır. Bir baykuş görüyorum. Bilgeliğinizle, zekanızla, pratik zekanızla, gücünüzle inşallah güzellikleri hayatınıza çağrıştıracaksınız da diyebilirim. Birini duanıza almışsınız arkadaşlar. Biri için çok dua ediyorsunuz. İnşallah dualarınıza icabet edilsin diyelim. Ve şöyle kartlarımla devam etmek istiyorum dostlarım. Kartlarda bakalım neler var neler yok, onları da bir inceleyelim, görelim bakalım. Şöyle sizin için karıştırıyorum. Bu kartımı da çok seviyorum. Karışması falan çok hoşuma gidiyor. O yüzden e, çok sevdiğim kartlardan bir tanesi Hissi Tercüman kartlarımdır. Ve şöyle bir bakalım. Sabret diyor. Sabrın sonu mükafatlıdır. Yani aceleden kaçma. E, aceleden kaçınman gereken şeyler var. Bazen sabrınızla sınanabilirsiniz arkadaşlar. Hepimizin vermesi gerektiği bir sınav vardır. Bu sınavda belki sabırdır ve sizde de sabretmeyi deneyimlemek gibi durumlar olacak ve öğreneceksiniz diyor burada. Dostluklarla bir arada olabilirsiniz. Dostlarınıza yan yana, onlarla bir şeyler paylaşma gibi durumlarınız olabilir. Başımı omzuna yaslayacağım bir dosta sahip olmak istiyorum diyebilirsiniz. İyi geldiğini düşündüğünüz birinden yardım alabilirsiniz. Manevi bir destek verebilirsiniz ya da dostunuza derdinizi paylaşabilir ve e, birilerine ihtiyaç olduğunu düşünebilirsiniz. Benim hayatımda da birilerine ihtiyaç var, bu da dostum olsun diyebilirsiniz. Kalbinizi bazı şeylere kapatmışsınız arkadaşlar. Dedik ya, insanlardan irkilmişsiniz. Bu yüzden kalbinizi çoğu şeye kapatmışsınız, duygularınızı kapatmışsınız. Çünkü artık benim hayatımda bazı bitişler ve sonlanmalar var diyorsunuz. Ben bir devri kapattım, başka bir devri kapatmak için de gücümü toparlamaya çalışıyorum diyorsunuz. Dedim ya, siz aslansınız, siz o gücü toparlarsınız sevgili dostlarım. Bir kelebek yine görmüştük zaten fincanımızda. Bir olgunlaşmak, dönüşmek gibi durumlar olacaktır. Hayatınızda ciddi değişimlerin yaşandığı konular söz konusu olacaktır diyor burada. Ve bir erkekten alacağınız destek aynen fincanımda çıktığı gibi tekrar yeniden burada söylüyor diyor. Burada bir aktif konular olacaktır. Hayatınızda hiç olmadığınız kadar heyecanlı ve aynı zamanda dinamik bir zaman yaşayabilirsiniz. Bu süreç var. Fakat biraz da karmaşadan kaçmak istiyorum diyebilirsiniz. Bu size karmaşık bir hal olabilir. Bu dinamiklik sizlere karma karışık gelebilir ama burada diyorsunuz ki mücadele ediyorum, direniyorum ve bu karmaşadan kaçarak hayatımı bir düzen altına sokmak istiyorum diyebilirsiniz. Yine uçak göründü, seyahatlere çıkabilirsiniz dostlarım. Burada uzak mesafelere gidebilirsiniz. Bir yer değişikliği ve uzağa gitme istekleriniz varsa da bunu bir an önce gerçekleştireceğiniz durumlar olacaktır diyor. Çok istediğin bir şey sana verilecek diyor burada. İnşallah dua et diyor. Dua ettiğinde o sana gelecektir. Çünkü şans kapıları açılıyor senin için diyebiliriz. Ve yıldızınız da yükseliyor ve aynı zamanda parlıyorsunuz.
Ve burada kalbinizi bir kişiye adayabilirsiniz. Hayatınızda neye adamak istiyorsunuz? Bir kişi dediğim illa bu insan da olmayabilir, iş de olabilir. Kalbimi işime adıyorum da diyebilirsiniz. Ya da evladıma adıyorum diyebilirsiniz. Aileme adıyorum diyebilirsiniz. Kalbinizde bir şeyleri mühürleyecek ve ona kendinizi adayacaksınız diyor burada. Doğru zamanı beklemekte kendini sakın geri koyma. Bir şeyleri akışa bırakman gerektiğini bilmen gerekiyor diyor. Zamana ihtiyacın var ve bazı durumları iyi düşün ve iyi karar verme gerekiyor. O yüzden düşüncelerinde lütfen kendine bir yön vermeye çalış. Bencil tutumlar içerisinde olan insanlar olabilir. Yani sizi sürekli ikilemde bırakan kişiler olabilir. Bu konuda da birilerinden nefret etmiş olabilirsiniz. Yani ben nefret eden bir kişi değildim ama siz bana nefreti öğrettiniz diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve aynı zamanda bir kutlama yapacaksınız. Merak etmeyin, hayatınızda bir kutlama geliyor diyebilirim. Sevinçli haberlerin gelmesi içinizdeki heyecanı biraz böyle fıkır fıkır yapabilir. Çünkü burada diyor ki haksızlığa uğramışsınız ama bu konuda çok güzel bir adalet sağlanıyor. Ve burada diyor ki bir şeylerin bedelini ödeyecek birileri diyor. Ve ilahi adalete güveniyorsanız o adaletten de sizlere güzel bir cevap var diyebilirim. Hayatınızda ağır giden şeyler olabilir ama sabretmeyi deneyimliyoruz diyoruz dedik biz burada. Yavaş bir süreç var ama diyor ki zamanla geçmesini, zamanın geçmesini bilmeyen bir süreç içerisinde olsan bile hayata karşı bir mola ver bakalım. Yani sen çok çabalıyorsun, bu işler yavaş ilerliyor, bu iş ne olacak, ben bu kadar yavaşlığa gelemiyorum dediğin yerde biraz dinlenme ihtiyacının olduğunu söyleyebilirim. Ara ver, yorgunluğunu bitirmeye çalış, zaten her şey senin için güzellikle gelecektir, güzel şeyler olacaktır diyorum. Ve burada sevgili dostum bakalım sizin için üç tane işaret kartı seçeceğim. Hangisinde uyumlanıyorsanız lütfen onu seçin bakalım. O kart sizlere ne anlatacak, ne diyecek, nasıl bir işaret verecek hep birlikte izleyip görmüş olacağız. Sizin için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım kartlarım ne anlatacak. Şöyle sizin için ilk kartımı seçtim. Bu birinci kartımız, bu ikinci kartımız ve bu da üçüncü kartımız. Bakalım bu üç karttan birisi bizlere ne söylüyor? Lütfen istiyorsanız videoyu da durdurabilirsiniz. Hangisini düşünüyorsanız bu birinci kartım, ikinci kartım, üçüncü kartım, onda uyumlanmak istediğiniz yerde düşünün, enerjinizi yayın. İlk kartımla başlıyorum. İlk kartımı seçmiş dostum. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal olabilir. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutmaman lazım. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin belki de haklı olabilir diyor burada. Peki ikinci kartımı seçmiş dostum. Senin için ikinci kartım ne diyor? Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi olman lazım.
O geceyi aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak, parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini lütfen diri tut. Hayata bir güneşin ışıldaması kadar güzel ışıldamalar yaşa ve aynı zamanda güzellikleri gülümsemelerinle göstermeye çalış. Son üçüncü kartımı seçmiş dostum Aslan Burcu için de barışçı kucakla sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur diyor. Hepimiz acılar yaşayabilir, hepimiz problemler yaşayabiliriz. Ama mutluluk da bizim elimizdedir, öyle değil mi? Olumsuzluğa eğer odaklanırsak hayatımızda hep bir olumsuzluklar olur. Ama biz güzelliklere odaklanır, güzellikleri çağrıştırırsak o zaman her şey bizim için daha güzel ve mümkün kılmaya devam eder. Evet sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, ay ve güneş burcu aslan olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.